Ne kadar süre için?
Bu meseleyi halledene kadar.
Size saygısızlık ettiğimi düşünmenizi istemem. Ama sihirlerimi tamamen geri alırsam size yardım edebilirim.
<laughs> Hala pazarlıkçısınız.
Hesaplıyım.
Hesap yapacak kadar planlı olduğunuza göre sihir yapmanızda bir risk yok.
Yani sihirlerimi geri alıyorum, öyle mi?
Evet, alıyorsunuz. Hemen Betüş'ü bulmanızı istiyorum. İyi şanslar diliyorum.
Bir saniye. Betüş mü dediniz?
E, evet Merzuka teyzeciğim, durum çok karışık. Ben size yolda anlatırım.
İyi haberlerinizi bekliyorum.
Umarım.
Kulaklarıma inanamıyorum. Bu, bu Tuna delirmiş.
Merzuka teyzeciğim, onu nasıl bulabiliriz?
Kendi şatosunda değildir.
E biz de öyle düşünüyoruz.
Bir erkek peri nereye gider?
Peri otelini.
Kaç peri oteli var?
Üç.
En uzakta olan hangisi?
Sihirli dünya.
Tam üstüne bastın. Tuna, Betüş'ün sesini ve yüzünü orada saklıyordur.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Orada kalan perileri, öteki perilerin göremeyeceği tek yer Sihirli Dünya Oteli'dir.
İşte işler burada karışıyor Merzuka teyzeciğim. Onları göremeyeceksek orada olup olmadıklarını nasıl anlayacağız?
Ben yedi yüz elli yaşındayım. Hala devam eden hatırı sayılı dostluklarım var. Yürü benimle. Yani süzül.
Dandene dandene dastana. Ağlama ya, ağlama. Hanginize bakayım, hanginize? Ağlama, ağlama. Hanginize? Alo, e- efendim.
Benim. Senin sesin neden uykulu bakayım?
Ya sorma, Efecan'ı sallarken içim geçmiş. Aa, bak şimdi de ağlıyor. Ağlama yavrum, ağlama. Bir şey, bir şey, bir şey.
E, ne oldu Suzan?
Aa, Allah Allah. Evi aramam için ille de bir şey mi olması gerekiyor? Öylesine aradım işte.
Suzan şimdi beni niye tersliyorsun canım? Zaten son günlerde evi zırt pırt araman dikkatimi çekmiyor değil.
Allah Allah. Ne alaka Avni Bey?
Biliyorum, eve gelen genç dadı adaylarını kıskanıyorsun. Genç mi, güzel mi? Acaba benden önce mi geldiler diye. Hadi söyle, yalan mı, yalan mı? Sen bugünkü gelecek dadı adayını sormak için aradın.
Abuk subuk konuşma be. Neyini kıskanacakmışım ben onların? Saçmalıyorsun. Dadılar kim ben kimim?
Vallahi bilmem Suzan. Yaşlı olsun diye tutturan sensin. Hem atik olacak, hem çevik olacak, hem de yaşlı olacak. Nereden bulacaksın böyle dadıyı? Aa, bir de iyi derecede İngilizce bilecek. Neye gerekiyorsa. Bak böyle devam et sen, tamam mı? Böyle devam et. Ben salak değilim Suzan, yemiyorum bunları, yemiyorum. Sen bugünkü gelen dadı adayını da sonra geri gönder, beğenme. Ondan sonra dadı yok. Ben bu çocuğa bakarken çok yoruluyorum diye tuttur. Ha. İstanbul'da konuşmadığımız dadı adayı kalmadı be.
Bitti mi Avni Bey?
Bitti. Niçin aramıştın?
Betüşler dönmüş. Betüş az sonra buraya gelecek. Kafeyi erken kapatıp ben de eve geleceğim demek için aramıştım kocacığım. Beş buçukta evde görüşürüz. Puh. Ben ne çıktım.
Ah Efecan, ah Efecan, bak şuraya yazıyorum. Senin annen bugünkü dadı adayından önce gelmek için seksen takla atmıyorsa ne oluyor? İyice kaçırdı, iyice kaçırdı keçileri annen. Sanki dadı adayı gelir gelmez ben onu göreceğim, birdenbire böyle aşık olacağım. Annenin yaptığı tasaya bak. Kaçık annen, kaçık. Oo ya işte böyle dandini dandini, ağlama bebeğim, ağlama hadi. Danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Andini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Aa, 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 aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.